Merhabalar. Hasta olmadan doktordan istirahat raporu alınabilir mi? İster aile hekimine gidin, isterseniz hastanedeki herhangi bir uzmana gidin. Hasta olmadığınızı e, beyan ederek istirahat raporu istediğiniz takdirde bunu hiçbir hekim, hiçbir doktor vermeyecektir. Sebebi de şudur. Hasta olmayana verilen istirahat raporu evrakta sahtecilik suçuna girer. Görevi kötüye kullanmaya girer. Bu tespit edilmesi durumunda hekime, yani doktora ceza kesilir ve mahkemede yargılanır. Evrak, evrakta sahtecilik suçu ve görevi kötüye kullanma suçunu işlemiş olur. Ayrıca eğer rapor verilen, istirahat veri, raporu verilen kişi sigortalı çalışıyorsa ve devlet işsizlik fonundan buna herhangi bir ödeme yaptıysa S G K da ayrıca hekime, hekimden o ödenen ücretin beş mislini tahsil eder.